Değerli basın mensupları, dün er, Sayın Erdoğan'ın bir demecini gördük. Türk milletinin gerektiğinde düşmanı affetmesini ve yeni ittifaklar kurmasını bildiğini söylediler. Sayın Erdoğan bu açıklamasından önce de H D P eş Başkanı Sayın Pervin Buldan çözüm sürecini önemsediğini, yeni bir sürecin daha başlaması gerektiğini söyledi. Bir örtüşme var ciddi anlamda. Sonra da şartlarını sıralıyor. Diyor ki bölücübaşı Öcalan ile görüşmeler başlayacak, tecrit ortadan kalkacak. iki bin yirmi üç öncesi iktidar OHAL şartlarında Cumhuriyete karşı kendi devrimini yapmaya hazırlanıyor. Anket sonuçları hepsinin uykusunu kaçırıyor. Böyle de bir problemleri var ama. Bırakın yüzde elliyi, yüzde kırkı, yüzde otuzları bile bulamayacaklar. Buradan iddia ediyorum. Cumhur İttifakı'nın oyları yüzde otuzu dahi bulamayacak. D S P'nin gidişi bunlara örnek olsun. yirmi bir buçuktan bir nokta ikiye nasıl düştüğünü iyi hatırlıyor bu millet. Siyaset sosyolojisinde örneği görülmeyen bir hadiseydi. Aynısını bir daha tekerrür ederek göreceğiz. O yüzden iktidar artık Türkiye düşmanlarından medet umuyor. Hangi düşmanla barışacaksın Sayın Erdoğan ya? P K K ile mi barışacaksın? FETÖ ile mi barışacaksın? Kiminle ittifak yapacaksın tekrar? Onu açıkça söyle, millet bilsin. Bilmek istiyor bu insanlar. Düşman diye tarif ettiğin, bizim bildiğimiz şu anda Türkiye'nin başına musallat olmuş FETÖ ve P K K var. Hangisiyle barışacağını söyle. Yoksa D H K P C ile mi barışacaksın? Onu da bir ifade et, bir duyalım bakalım.